Merhaba hanımlar, günün hayrı üzerinize olsun. Mutlu ve keyifli bir gün diliyorum hepinize. Çok şükür ki Rabbim yine çok güzel, çok mübarek bir güne bizi ulaştırdı. Cumanız mübarek olsun. Rabbim huzur inşa edebileceğimiz, fark edip onu temaşa edebileceğimiz bir günü icra etmeyi bize nasip etsin. Bugünkü konumuza sabırı ayar-, ayarladım. Yani sabır nedir, tahammül nedir? Günün mahiyetine de güzel uyacağını düşündüm. Özelden yoğun olarak gelen sorulardan bir tanesi buydu. Ee, hocam sabrı ve tahammülü nerede ayırabiliriz? Hayatımızda sabrı nasıl okuyabiliriz? Özellikle sürekli sabretmeyi emreden bir dinin ümmetiyiz. Dolayısıyla ayette var, işte hadislerde de var. Hocam, e, nerede doğru, nerede yanlış yaptığımızı nasıl anlayabiliriz? İnşallah bugün bunu işlemeye çalışacağım. Spontane bir ses kaydı olacak. Bütün hayrın olmasına niyet edelim. Şimdi sabırı deyince muhtemelen hepinizin aklına gelecek olan ilk insan, yaratılmanızın yegane sebebi olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Örnek bir peygamber, Allah'ın incisi, nurunun bir parçası. Şimdi Efendimizin hayatında sabrı biraz okuyalım isterseniz. Sonra kendi hayatımıza bunun yansımasını görelim. Şimdi Efendimizin hayatına sabrını okuduğumuz zaman birçok kez zaten hayatı boyunca müşriklerle savaş içerisinde oldu ve dolayısıyla savaşırken özgür iradesini kullandı. Değil mi? Yani cüz'i iradeyi kullandı. Hani Allah Teala savaşırken o gösterdiği çaba, o gösterdiği çaba esnasında yaşadığı birçok olumsuzluk, eziyetler, Taif'te taşlanması vesaire. Ne diyor Allah Teala? Allah sabredenlerle beraberdir buyuruyor. Ama nasıl bir sabır? Yani cüz'i iradeyi devre dışı bırakan bir sabır değil. Çünkü öyle olsaydı Efendimiz Taif'te taşlanmazdı. Değil mi? Yani tahammül gösteren bir peygamber olsaydı o zaman müşriklerin zulümlerine eyvallah der, kendi alanının dışına çıkmaz, değil mi? Yani mümkün olduğunca onların gözüne batmaz, e, üzerine çekmez bu enerjiyi, onların karşısına dikilmezdi. Gerekli yerlerde e, ihtiyaca binaen yapardı istediğini.
Ama bakıyoruz ki mücadele eden, savaşan bir peygamber. Ama sabır da adı. Nasıl bir sabır? Cüz'i iradesini kullanan bir sabır. Yani Allah Teala şunu demek istiyor orada. Şimdi Efendimiz buyuruyor ki zaten o savaş diliminde Allah'ım ben elimden geleni yapıyorum. Ümmetin de elinden geleni yapıyor. Yani savaşıyoruz netice itibarıyla ve bu yolda da birçok şey yaşıyoruz. Dolayısıyla savaşıyoruz. Bizim cüz'i irademiz bu kadar. Bundan sonrakini sana bırakıyoruz. Yani tevekkeltu alallah'ın anlamı arkadaşlar, ben gerekeni yaptım. Yani cüz'i irademi kullandım. Gerisi senin takdirindir Rabbim. Yani külli iradeye bıraktım gerisini. Yani oradan ötesi benim irademi aşıyor. Yani yapamıyorum yani. Şimdi buradan baktığımız zaman zaten o yüzden Allah Teala diyor Allah sabredenlerle beraberdirden kastı Rabbimin sen cüz'i iradeni kulum göster, gerisini bana bırak. Her kul için bir hikayesi vardır Allah'ın. Değil mi? Efendimizin ekranından sabrı seyrettiğimizde bunu çok güzel görüyoruz. En güzel örneğimiz. Şimdi gelelim kendi hayatımızda bunu okumaya. Özellikle e, özelden yoğun aldığım soru, çok trajik e, mesajlar alıyorum. Hani hakikaten bazen diyorsun ki ha bu kadar da olur mu? Ya bu insanın yatacak yeri yok yani diyorsun. Toprak bunu kabul edecek mi yani? Öyle dediğin insanlar bile olabiliyor ama dediğimiz gibi bir tekamül var ya, e, yani bir yolculuk var. Yolun sonunda haklı haksız yani ak koyun kara koyundan hakkını alacaktır. Buna inancımız tam. Amenna. Şimdi hayatımızda okurken bunu bakıyorsun ki şiddet gören kadın çok fazla var. Anlatıyor kadın. İşte ben e, benim kocam diyor rızkını dışarılarda yiyor. Sonra geliyor bana şiddet uyguluyor. İşte üç tane iki tane çocuğum var ve bunlar annesinin dayak yediğini görüyor. Şimdi buraya baktığımızda, burayı okuduğumuzda İslamiyet böyle bir şeye izin verir mi? Böyle bir şeyden Efendimiz razı olur mu? Hadi bunu geçtim. Sen kendi öz ruhuna yaptığın zulmü bir tarafa bırakalım. O seyreden çocuklara yaptığın zulme de bir bak. Onların da hakkına giriyorsun. Kendi hakkına girdiğin gibi onların da hakkına giriyorsun. Peki bunun adı nedir? Bunun adı arkadaşlar tahammüldür. Ne demek tahammül? Bir de tahammülü seyredelim, okuyalım. Tahammül şu demektir arkadaşlar. Korkularına yapışıp Allah'ı devre dışı bırakmak, cüz'i hiçbir adım atmamak, cüz'i iradeni devre dışı bırakmanın adı tahammüldür.
Yani hiçbir eyleme girişmemenin adı tahammüldür. Peki bunun neticesi nedir o insanlara? Şimdi bir anne ne yapabilir bu aşamada? Şimdi İslam'a baktığınız zaman erkeğin görevi, kadının görevi tespit edilmiştir. Huzurlu bir yuvanın inşa olabilmesi için erkek de kadın da bulunduğu alanı korumalıdır. Öncelikle erkeğin görevi rızkını kazanmak, dışarıda savaş içerisinde olmak. Çünkü bu kadının fıtratına uygun değildir. Kadın çok yıpranır dışarıda. Nitekim de asrımızın en büyük sıkıntısı bu, değil mi? Kadınların çok fazla çalışıyor olması, sosyal ortamda olması, erkeklerin ciddi anlamda e, sözsel diyelim, işte davranış şiddetine maruz olması. Şiddet deyince sadece bunu dayaktan algılamayın. Bu şiddetin sözlü şiddeti vardır. Ondan sonra bedensel şiddeti vardır. Taciz bir şiddet unsurudur. Ondan sonra asılma bir şiddet unsurudur. Bir sürü unsurları var. Ve bunlara maruz kalıyor. Yani kadın fıtratın dışına çıkıyor. Ve bu fıtratın dışına çıktığında ne yapıyor kendini koruma alanına alabilmek için? Erkekleşiyor. Erili yükseliyor. O yüzden evlilikler ilerlemiyor. Çünkü niye? Kadın çok eril olduğu zaman, kendini güçlendirmek adına çok erile çıktığı zaman, erkek olduğu zaman yanındaki enerjiyi itiyor. Çünkü iki tane eril yan yana durmaz. Ya adam dişile geçecek kadın erildeyken ya da adam çekip gidecek hayatından. Muhtemelen ya dişile geçiyor, kadının arkasına kalıyor ki evlilik öyle yürüyor ama tabii sağlıklı bir evlilik olmuyor ya da ayrışmalar oluyor. Dolayısıyla bu yüzden İslamiyet'in en önemli prensibi huzurlu bir yuvanın inşası erkeğin kendini bilmesi. Çünkü erkek dışarıda kendi hemcinsleriyle, fıtratına itibariyle, yani fıtrat itibariyle güçlü adledildiği için, yani öyle yaratıldığı için, o dışarıdaki savaşı verebilmek için, rızık peşine koşabilmek için. Kadınsa hanesinde e, huzuru inşa etmenin ikinci kanalı, ikinci ayağı, bu nasıl bir şeydir? Bir vücudun iki ayağı vardır, iki kolu vardır, iki gözü vardır. Bunun temsili nedir? Şimdi bizim sağ ayağımız nedir? Sağ ayağımız erildir, dünya ve maddiyattır. Sol ayağımız dişildir, yani kadındır. Dolayısıyla evde dışarıda olan erkek, evde olan da sol ayaktır, kadındır. Hani bu yüzden birbirinden ayrı olamaz, birbirini tamamlayan unsurlardır bunlar. Kadının da evdeki görevi huzuru temaşa edebilmek adına Vazifelerini yerine getirmesi. Ama bu bir mecburi olarak değil. Bunu isteyerek yapması, bundan keyif alması. Zaten bir kadının eşini sevmesi demek, hani o yemek kokusunu, o işte mutfaktaki o kokuyu eşine hissettirebilmek. Ya bir evde o yemek kokusu var ya, hani ben buna vanilya kokusu derim. Bir evde kek pişmelidir. O vanilya kokusunu erkek almalıdır. Çünkü erkeğin eve, evdeki aidiyet hissini veren en önemli unsur yemek kokusudur. Yani lezzetli yemek kokusudur. Onu ona çeken birinci unsurdur. Ha diyebilirsiniz parası olan eve de uğramıyor ama o huzuru, o işte aile birliğini, o sıcaklığı bilen erkek koşa koşa evine geliyor zaten. Kadın da o yemeği hazırlamalı. E, gayet işte şık olmalı. E, çoluk çocuğuyla huzur inşa ederek eşini karşılayarak bu şekilde bir yuva ilerler. Bu yuvanın içinde herkes görevini biliyor ama bunu isteyerek yapıyor. Bunu bir yani, yani farz gibi bir vecibe olarak yapmıyor. Bunu tamamen isteyerek, gönülden gelerek yapıyor ve dolayısıyla birbirlerine teşekkür etme sanatını da geliştirdiler. Bunu da kullanıyorlar. Kadının en önemli hakkı kocasının ona kişisel harcama boyutunda ihtiyacı olan parayı vermesi de gerekiyor. Yani bir çocuğu evi götürmesi için bir de onun kişisel. Yani bu benim kişisel, yani öyleydi zaten İslamiyet'te atalarımıza, Osmanlı zamanına da baktığınızda kadınların işte sultanlarından tutun oranın ya kendilerine ait maaşları vardı. Yani erkeğin hası, yani adam olanı, kalıbının adamı olanı zaten karısına o aidatı veriyor. Olmayandan zaten erkekten bahsetmiyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Herkes alanını biliyor. Kadın da bunu benim hakkım olduğunu biliyor. Huzurlu bir yuva ilerliyor. Şimdi asrımızda böyle bir yuva var mı? Maalesef ki yok. Maalesef ki yok. Adam yok yani. Ama kadın var mı? O da tartışılır bir konu. Çünkü artık e, genç kızlarımız kendi ekonomik özgürlüğünü kazanmak boyutunda kendini paralıyor. Paralıyor ki zannediyor daha değerli olacak ama birçok insan tanıyorum ki çalıştığı halde maaşını eşine teslim ediyor. Böyle de bir durum var. Şimdi ne oluyor? Geliyor erkek eve, doğru düzgün rızkını eve getirmiyor. Bana yazan hatundan yola çıkıyorum. Parasını başka yerlere çarçur ediyor veya da işte ailesine aktarıyor. Yani evdeki kendi hanesindeki ailesine eksiklik yapıyor, kıtlık yapıyor yani. Cimri davranıyor. İşte o cimriler cehennemi dolduracak olanlardır. Nitekim bu yetmiyormuş gibi eksik gedik de olduğunda kimisi bunu da bahane bulmuyor. Kadına ne yapıyor? Şiddet uyguluyor.
Şiddetin hiçbir onayı olamaz. Hiçbir onayı olamaz. Bakın çok net bir şey söylüyorum. Şiddetin hiçbir onayı olamaz. İslam asla şiddeti emretmemiştir. Asla onaylamamıştır. Şu çok iyi bilinmelidir ki bir erkek eşini sevmeyebilir. Sevgisi bitmiş olabilir veya da tolere edemeyeceği hatalarını görmüş olabilir. Gidecek, medeni bir şekilde boşanacak. Yani bunun karşılığı budur. Bunun karşılığı şiddet değildir. Şiddet uyguluyor tabii ki ve kadın o alanda şiddete razı geliyor. Ne oluyor? Bunu alışkanlık ediyor adam. Çünkü niye? Ben karımı dövüyorum ve kadın hiçbir şey yapmıyor. Yani alandan çıkmıyor, o alanda duruyor. İşte bu ne demek biliyor musunuz? Bu işte cüz'i iradeyi devre dışı bırakmak ve tahammülün adıdır. Çünkü niye? Kadın korkuyor. Ben gidip nereye sığınacağım? İşte çocuklarımla nereye gideceğim? Aç susuz sokaklarda kalırım. Ondan sonra şöyleydi böyle bir sürü senaryo zihni üretiyor. Olmayan bir sürü senaryo. Yani izledikleri, ana ona ait olmayan, başkasından izlediği bir sürü hikaye var zihninde. Belki tanık oldu, işte akrabasına tanık oldu veya komşusuna tanık oldu. Bu süreçten geçti. Böyle deneyimler yaşamıştır o kişiler. Onları da aldı ama kendi hikayesi gibi bunu yaşıyor. Halbuki bilmediği nokta şu. Herkesin tekamülü farklıdır. Yani o ağladı diye sen ağlayacaksın diye bir şey yok. O aç kaldı diye sen aç kalacaksın diye bir şey yok. Tamam mı? Yani yüzlerce demiyorum, binlerce olasılık var Allah'ın hazinesinde. Allah'a sırtını dayadım mı ve ben bu zulme dur diyeceğim ve ben sırtımı Allah'a dayadım. Gerekirse öleceğim bu yolda ama ben bu yolda ilerleyeceğim. Niye? Onurlu bir hayat istiyorum. Nedir bu onurlu hayat? Bana saygı duyan, bana şiddet uygulamayan, sadece bedensel şiddetten bahsetmiyorum. Bak sözlü şiddetten de bahsediyorum. Çünkü niye? Anne kendi cüz'i iradesini devre dışı bıraktığı için ne oluyor biliyor musunuz? Gördüğü şiddeti izleyen çocuk. Çocuğun en önemli özelliği çocuk görerek modelliyor. Yani okumayı okulda öğreniyor bir çocuk. Ama konuşmayı ve davranışlarını, davranmayı, karakterist özelliklerini ailesinden alıyor. Yani görerek, modelleyerek öğreniyor. Şimdi çok basit bir hikayeden gidelim. Annesinin şiddet e, gördüğünü gören bir kız çocuğundaki mesaj şu. Bilinçaltındaki kaydettiği mesaj şu.
Kızım, yarın yok öbür gün sen de evlendiğinde, baban gibi bir adamla karşılaştığında kol kırılır gende kalır yuvanı tut, orada dur ve dışarı çıkma. Bunu kızına kodluyor. Nitekim ki kızı da büyüdüğünde babasını kocasına taşıyor. Benzer benzeri çekiyor çünkü o inanç içinde var. Ben asla babama benzeyen bir adam almayacağım diyor. Asla öyle olmayacak ama bir bakıyor ki piyangodan tam da babası gibi bir adam çıkıyor. Çünkü sistem şaşmıyor. Neden? Öğren diye. Öğren ve gerekeni yap diyor. Peki oğluna nasıl bir ders veriyor? Kıza bunu verdi. Oğluna nasıl bir ders veriyor bir anne? Oğluna da şunu veriyor. Babası şimdi anneyi döverken, anneyi döverken, anneciğim kapıyı kapatır mısın? Müsaade istiyorum. Şimdi e, bir dakika oğluma bir bakayım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üç çocuklu bir anne olarak normal böyle şeyler. Şimdi oğluna nasıl bir model öğretiyor? Oğlu babayı modelleyerek hayatındaki kadınlara nasıl davranacağını öğreniyor. Yani bunu bir alışkanlık. Evet, birçok oğul büyüdüğünde annesinin gördüğü zulmü gördüğü için ben babama benzemeyeceğim diyor. Ama aslında tam da babasına benziyor. Birincisi, kadına nasıl değer vereceğini, hayatındaki kadınlara nasıl davranacağını öğreniyor. Nasıl bu şekilde davranırsam ben gerekirse eşime şiddet uygulasam da o gitmez bilinci oluşuyor. Üçüncüsü ise en önemli nokta bu, bağımlılık, bağımlılık geliştiriyor. Babadan köklenemediği için. Alkol, işte eroin vesaire. Bakın çocuklara ne güzel bir miras, değil mi? Peki bu miras sadece o çocuklara mı gidiyor? Şimdi o evlendiği zaman otomatikmen zincirleme bir kuşak devam ediyor. O da çocuklarına aynı şekilde, yani bildiğini, öğrendiğini, aynılığı taşıyor. Hani dedim ya daha önceki ses kaydında, aynılıkta yenilik yok, negatif enerji var. Aynılığı taşıyor ve bu şekilde bir öğreti oluşturuyor. Peki şimdi sizce bu kadın haklı mı? Sizce bu kadın İslamiyet'e uygun bir davranış mı sergiledi? Hayır. Çünkü İslamiyet ne der? Kendi kurallarını, insani, nefsi kurallarını ihlal etme. Çünkü sen halifesin. Önce bir birey ol. Kendi sınırlarını inşa et. Yani o kadın peki bu süreçte ne yapabilir? Devletin birçok merciği var. Yardım alabilir, uzaklaştırma alabilir, sığınma evlerine gidebilir. Hiç hiçbir şey yapamıyorsa mesela birçok merciği var artık. Yani eskiden yoktu belki ama şimdi çok güzel imkanlar var.
Bu bir seçim. O alanda istikrarlı durur ve adam ne kadar istikrarlı olduğunu seyrederse, yani şu bilinç adamda olmalı. Ben karımın sınırlarını ihlal ettiğimde, onun nefsine zulmettiğim zaman beni bırakabilir. Bunu bilmeli bir adam. Anladınız mı? Bunu bir kadın da bilmeli. Sadece adamlar tarafından yontmuyoruz. Yani kadınlar için de bu geçerli. Bunu kadın da bilmeli. İşte bunun adı böyle bir atmosferin içinde olayları seyretmek ve zulüm görmeye devam etmek, bunu kabul etmek ve çocuklarına bunu seyrettirmenin adı tahammüldür. Sabır nedir? Buradaki sabırsa o kadının orada birey olma bilincini geliştirmek, iradesi olan durumları yapmak, işte şikayetse şikayet, uzaklaştırmaysa uzaklaştırma, çocuklarını korumak adına gerek çocukların psikolojisini gerek fizyolojik durumlarını korumak adına gerekli adımları atması da cüz'i iradedir. Ve o adımlar sonucunda yaşayacağı hadiseler, yani ora, yoldaki yürüyüşünün diğer adı da külli iradedir. Yani Allah'ım ben gerekeni yaptım, gerisini tevekkeltu alallah sana bırakıyorum. Sen hakkımı kimseye bırakmayansın. Allah mutlak sabredenlerle beraberdir ve ben bu davada, bu yolda ilerlerken sabırla ve sırtımı sana dayayarak ilerliyorum. Buradaki okuması bu. Şimdi olayları değiştirelim. Diyelim ki geçimsiz bir e, anne veya kaynanada nasıl okuyabiliriz buradaki iradeyi? Birçok örnek var, yüzlerce örnek diyebilirim ama buna ses kaydı yetecek durumda değil. O yüzden birkaç örnekle olayı toparlamak istiyorum ki daha iyi anlayın. Mesela diyelim ki e, kadın geldi seksen yaşına ya da işte altmış beş yetmiş yaşına. Kayınvaliden olabilir, annen olabilir, fark etmez. Ve tabii ki bunun belli bir kalıbı var. Yani atasından, töresinden ne görmüşse onu sana sunuyor. Bunun dayatmasını yapıyor. Senin buradaki sabrın veya tahammül kısmın şudur. Sabrın sen alanını korumak, yani alanımı koruyorum, kişisel haklarıma tecavüz etmesine müsaade etmiyorum. Ama onu da üzmek adına bir şey yapmıyorum. Yani şöyle ki e, izin vermiyorum benim alanıma girmesine ama onunla da savaş etmiyorum. Onu olduğu gibi kabul ediyorum. Yani olduğu gibi kabul ediyorum. Söylediklerine takılmıyorum. Söylediklerini içime almıyorum. Yaşı müsait ve onu değiştirmeye çalışmıyorum. Burada da gösterdiğin, yani ben sınırlarımı inşa ediyorum. Yani e, alanıma onu sokmuyorum. Benim eğer sınırlarımın alanında bir şey yapmaya çalışıyorsa nazikçe onu uyarıyorum. Ama onun dışında o söylemeye devam ediyor, huyundan vazgeçmiyor. O halini de kabule geçmenin adı da sabırdır.
Ama tahammül kısmıysa ben sınırlarımı ihlal ettim, istediği gibi at koşturuyor benim alanımda. Söylediklerine de eyvallah diyorum. Aman kayınvalidem kızmasın, aman eşime bir şey der şimdi birbirimize gireriz, ağzımızın tadı bozulur, aman şöyledir, aman dediğini yapayım falan filan. İşte bunun da adı tahammüldür. Yani kayınvalidesinin veya da işte başkasının söylemlerine eyvallah deyip e, kocasını kaybetmekten veya da işini kaybetmekten veya da başka birini kaybetmekten korkmanın adı da tahammüldür. Yani aslına bakarsanız korku boyutu, yani kula sığınmanın adıdır tahammül. Yani Allah'ı bırakıp kula sığınmanın adı bu. Yani kula kul olmanın adını diyoruz biz buna yani. Çünkü niye? Cüz'i irademi devre dışı bırakıyorum ki baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala en çok neden vurguluyor? Akıl sahipleri der, takva sahipleri der, akletmez misiniz der. Değil mi? Bunu niye söylüyor? E demek ki bende bir akıl var değil mi? Ben bu akıllı niye kullanacağım? Ben bir bireyim. Yani Allah kuluna zulmeder mi? Etmez. E ben niye yaşıyorum bunları? E tamam, tekamül sınavı var. Elbette ki var. Ama o tekamül sınav da kişinin seçimlerine göre değişiyor. Değil mi? O zaman herkesin tekamülü farklı olmazdı. Aynı giderdi. Herkesin demek seçimi farklı olduğu için tekamülü de farklı. Ama yine bu tekamül benim seçimlerime göre değişmektedir. Bunu fark etmek hayatı okumanın adıdır. Tamam mı? Şimdi gelelim başka türlü okumaya. Çocuk da okuyalım onu mesela. Bir çocuğun e, tavırlarında yanlış bir tavırı var. E, ama çocuğumuzu yönetemiyoruz. Ne yapıyoruz? Yaptığı her şeye eyvallah diyoruz. Aman huzurumuz bozulmasın, aman şöyle olsun, aman işte dışarıya sarar, aman başka yerlere gider falan filan. İşte bunun adı tahammül. Niye? Çünkü korkuların var. Aman yani e, bozulmasın bir şey, öyle devam etsin. Bulunduğumuz alanda iyiyiz. Ne gerek var maceraya şimdi, kavga, ağzımızın tadı bozulacak. İşte bunun adı tahammül. Ama çocuğunun karşısında dik durmak, yaptığı yanlışları ifade etmek ve burada zafiyet göstermemek. Benim çocuğum veya da komşumun çocuğunun arasında hiçbir fark yoktur. Aynı adalet sistemini gütmeye ve bu yoldaki karşılaşacağım şeylere razı olmanın adı da sabırdır. Tamam mı? Başka bunu nasıl okuyabiliriz? İş hayatında nasıl okuyabiliriz? Şöyle okuyabiliriz iş hayatında. Diyelim ki kişi görevini yapıyor. Patronu bunu ya görüyor ya görmüyor. Ya da ona zulmediyor işte, yani daha fazla çalıştırıyor ya da hakkını yiyor vesaire. Buna eyvallah demek ya da bunu arkadaşına yapıyor, bunu görüyor. Yani seyrettiği bir durum var.
Bunu karışmamak, yani onun etlisine karışma. Hani derler ya, etlisine sütlüsüne karışma, önüne bak. Bu doğru bir laf değildir çok fazla. Yani adaletsizliğin karşısında susan dilsiz şeytandır buyuruyor. Yanlış hatırlamıyorsam Hazreti Ali'nin sözü olması lazım. Yanlıştan Allah'a sığınırım. Çünkü çok fazla böyle şey olunca hadis, ayet karıştırabiliyorum. Numerolojik sıralamasının. Dolayısıyla demek ki biz gördüğümüzden sorumluyuz. İşte orada cesur olmak, yani cesurdan kastım birey olmak ve bireyin, e, bireyin bilincinde olarak gereki, yani işimi kaybetme korkusu gütmeden kendini ifade etmenin adı sabırdır. Nasıl? Ben kendimi ifade ettim, icabında işimi de kaybedeceğim. Kaybetmem gerekiyor. Niye? Çünkü kul olmanın adına göre davrandım ben. Ya dolayısıyla bunu bana Allah gösterdiyse bunun bana bir mesajı var. Ben burada ona göre bir insaniyet sergilemem lazım. Ya da bu adam benim işte yani nefsime zulmediyor, hakkımı yiyor. Ben burada hakkımı ne yapmam lazım? Savunmam lazım. Ve savunduktan sonra yaşayacağım şeylerin sonucuna sabır göstermek. Yani sabır budur. Yani anlaşılması gereken nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Sabır dediğinin içinde cüz'i irade vardır. Tahammülün içinde ise cüz'i irade yoktur. Kadercilik vardır. Bu benim kaderim. Allah bunu bana yazdı. Hani Allah sana yazdı ya? Kocayı sen seçtin. Senin yaptıklarının sonucunu buldun. Allah zaten ezeli ilmiyle ne yapacağını biliyor. Yani külli bir kader sistemi var. Ama orada da seni halife olduğun için sana özel bir değeri var. Cüz'i iradeyi de sana bırakmış. Senin cüz'i iraden de külli iradeyi de tetikliyor. Birbirleriyle bağlantılı unsur. Bağımsız değiller yani. Dolayısıyla olaylara bu şekilde baktığında bunu görmeye başlarsın. Hayatının her alanında. Yani kişi bir hadise yaşadığında burada benim doğru davranışım ne olmalıdır? Hiçbir korku gütmeden. Çünkü korku psikolojiktir. Korku kişiyi tahammüle, yani görmemezliğe, eyvallaha çeker ve konfor alanının dışına çıkarmaz. Ama sabırsa bir öğreti vardır içinde. Bir emek vardır içinde, bir çaba vardır içinde. Sabretmenin adı budur. Anladınız mı? Yani işte Saadet Asrı'nda da okuduğumuzda Allah mutlak sabredenlerle beraberdir. Bir sabır gösteriyorlar davalarında ve asla geri adım atmıyorlar. Yani oradan günümüze geldiğimizde, Allah dostlarına baktığımızda birçok insanın neler yaşadığını görüyoruz değil mi? Hiçbiri kolay yollardan geçmediler. Hep dikenli yollardan geçtiler. Yani sen onları seyrettiğinde diyorsun ki benimki de tekamül müdür? Peki neden onun tekamülü senden farklıdır? Çünkü o konuşandı. O cüz'i iradesini kullanandı ve kula asla eyvallah minnet eden değildi. Arandaki fark bu.
O yüzden dolayısıyla onun tekamülü daha güçlü. Hani diyordum ya, daha önceki ses kayıtlarında söylemiştim. Tekamülün de bir kalitesi vardır. Kalite. Ya bildiğini savunmak, kendi sınırlarını inşa etmek, şunu bilmek ki başına ne geliyorsa bu benim seçimimin sonucunda ama külli iradenin de sistemi var buna. Her şeye yani şer ve hayır diye bir mekanizmanın olmadığı bilincine ulaşmak senin ne yapar? O yoldaki ilerleyişini sabır olarak nitelendirir. Sabretmenin adı odur. Yani ben bunun yaşıyorsam tekamülüme hizmet ettiği için ve yaşamam gerektiği için yaşıyorum. Ben burada ne yapabilirim? Cüz'i iradem neticesinde. Yani bunu seçebilirim de seçmeyebilirim de. Bunu onaylayabilirim de onaylamayabilirim de. Yani bu bir özgür iradedir. Aksi halde imtihanda niye bahsedelim ya? Yani şimdi güdülmüş koyun gibi öldükten sonra Allah'ım işte ben böyle bir adam aldım. Adam bana sürekli zulmetti. Ha bak, sevap kazanmayacaksın değil. Sevabın hanene yazılacak. Sadece yanlış anlaşılma olmasın. Sabrın adı o değil. Onu demeye çalışıyorum. Ondan sonra bana kocam bunları bunları yaptı. Kaderime eyvallah dedim. Veya da kimisinde çok ilginç şeyler de duyuyorum. Kocam istem, istemediği için kafamı kapatamıyorum. Ondan sonra kocam istemediği için yok işte namaz kılamıyorum diyenler de var bir de. Yani şok oluyorsun. Kocan senin Allah'ın değil, ondan önce bir Allah'ın var. Önce Allah'ına kul olmayı bileceksin ki ondan sonra kocan kıymetini bilsin yani. Koca, koca <laughs> kelime manası eşittir. Seni kocatan yani, kocatan yani yaşlandıran manasında. Eş aslında İslamiyet kavramındadır. Yani benim yol arkadaşım anlamında kullanırsak daha güzel olacak inşallah. Saatlerce bu konu üzerine konuşabilirim. Saatlerce bu e, olayı okuyabiliriz. Ama umarım anlaşılmasına niyet ediyorum. Çok uzatmamak adına, sıkmamak adına. Bütün hayrına olsun inşallah. Görüşmek üzere.